Ne diyorsun yavrum? Gıdıkla beni yavrum, gıdıkla oğlum. Gıdıkla beni. Ne yaptın oğlum? Köyde çalışma mı var?
Tabii var baba.
Hı?
Var tabii. İçerideki de hanımı göstereyim mi baba?
Tut şuradan tut. Bunu sökmeye götürüyorsun.
Bunu aşağıya dayanabilirsin ama.
He? Ne?
Aşağı tam garaja.
Orayı bastınız mı?
Geleyim ben. Ha? Geleyim mi? İmece usulü çalışma. Bir yandan da anlatacağım. Köyümüzdeki çalışmayı anlatacağım oğlum.
Tamam baba. Anlatayım mı? Başlayayım mı?
Başla.
Şimdi buradaki ne baba, buradaki kulüp mü? Kulüp.
Samanlık, eski saman.
Ha, eski samanlık, yani uzun süredir kalan samanlık çöktü. <laughs> Biz de onu tamamen çökerttik.
Çöktü çöktü. Kamerayı anlat oğlum biraz.
Ondan sonra da odunları topluyoruz.
Yavaş yavaş çevir oğlum kamerayı.
Tamam baba.
Hızlıca büyütün.
Sen bana bırak.
Niye her yerinden geliyor bize? Saçakları koyalım diyor adam.
Ondan sonra
Ha?
Ne ya?
eski samanlık.
Bayramlık kıyafetlerimi de göster oğlum.
Bak o detayı atlamışız bak.
Ya o detayı atlamayacaksın. En önemli detay bu. Yani her zaman kram tuvalet gelecek değiliz ya bak. Gördüğünüz gibi bayramlık elbiselerimiz.
Babaannemin şort.
<laughs> Ama çayımız da kaynıyor değil mi orada? Ne güzel bak. Yorulmuşum, terlemişim.
Oğlum bir babamın bayramlarını da gösterelim.
Büyük babamın bayramlıkları.
Heh, geliyor. Bak. Anlat oğlum bir ondan anlat.
Yavrum benim, yavru kuşum benim. Ah yavrum ah. Buradan ne nesiller, ne boylar, ne soylar geldi geçti yavrum. Kuşaktan kuşağa, kuşaktan kuşağa. Böyle işte yavrum.